Evet arkadaşlar, sizce bu kim? Bu arada arkadaşlar ilk ne zaman da çekmiyorum. İşte karşınızda da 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 da. Bunun adı neydi?
Böyle bir patapim.
Bır bır patabi. Bır bır patabi. Arkadaşlar bunlar gerçek mi? C E değil. Burada kaç tane olduğunu sayıyorsunuz. Burada aa Tung Sahur.
Uzun zamandır
Lan bismillah. Lan kayabiliyorum.
bak kayabiliyorsun. XP topluyorsun böyle.
Ölmeyeceğim. No no no. Koy bu. Tung Tung Sahur abi.
Çarpıya bas, çıkarsın buradan. Ama bence Saur'un bir yanına bak bence. Merak ettim ben, bir bak. Koş.
Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un yanına gidiyoruz. Merhaba abi. Ben senin hayranın değilim. Nefret ediyorum lan senden. Git lan git git git. Öldürürüm ha.
Kübra hadi parkura başla artık.
Evet arkadaşlar şimdi parkurumuza başlıyoruz.
Çok oyalandım.
Bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar PlayStation'dan oynuyoruz, o yüzden böyle çekmek zorundayım.
Şurada şeyler var. Böyle var. Böyle işte boş boş şeyler.
Burada petler var.
Aa alim ayı.
Pet alabiliyorsun. Pet alabiliyorsun Kübra buradan.
Bak da.
Pet alsana.
Bakayım eşek var mı? Asıl halim yok. Ha varmış. Ay bak alim.
Kübra buradan pet alabiliyorsun bu arada, pet.
Alayım mı?
Denesene bir.
Ben ne istiyorum?
Köpek al.
Köpek yok. Vardı ben istiyorum.
Niye? Senin hesabın mı? Fortnite'ı ben ettim ha.
Neyse hadi kıramayayım sana. Nasıl alacağız ki köpeği?
Köpek. Bak üstüne yaklaşıktığında yuvarlak diyor, bak yuvarlak. Yuvarlak.
Şu an inşa edilmiyor. Bakın.
Ha iyi.
Evet arkadaşlar.
Şey jetonumuzu XP'mizi.
Anladım. Ay pardon arkadaşlar. Erkekmiş.
<laughs> XP'yi almadım.
Almadım.
Al. Ha. Arkadaşlar şu anda parkur oynuyor ablamız.
Evet arkadaşlar şimdi bakın. Ne kadar parkur suyum. Vay ablanız. Ablanız. Tumbalım.
Vay.
Vay tutanak. Gel. Lan ana. Aldım.
Arkadaşlar fazla yaklaştırdım. Görüntü bulanıklaştı.
Ay dadanak. Zort. Bakayım kamerayı. Zort.
Arkadaşlar okulun açması son 2 hafta. Herkes çok üzünlü.
Bakayım. Aa, arkadaşlar bir dakika şurada Tung Tung Sahur var.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bakın. Nerede o lan? Hemen burada değilmiş, o ilerideydi.
Arkadaşlar bu arada şu anda 2 hafta sonra okullar açılıyor. Umarım dersleriniz iyi olur.
Evet arkadaşlar.
Dersi dinleyin tamam mı çocuklar? Doğrusu buradaki izleyen herkes benden büyüktür değil mi?
Çok daha büyüklerdir.
Arkadaşlar ben 4'e geçiyorum normalde.
Aha.
Annemgil geç yazdırdı ama.
Ha. Sonra?
Öyle ama abi.
Aha.
Ana! Bu çok zordu.
Aha. Sonra? Ha.
Arkadaşlar siz bana
Her geç gelen şey mi oluyor? Herkes geç yazılıyor Kübra.
Hayır. Sorun olmuyor.
Herkes geç yazılıyor. Bizim sınıftaki herkes geç yazdırıyor.
O zaman onlar da senin senin gibi.
Yok, benden bir yaş küçükler gene de.
Vay. Abim kaç yaşındadır arkadaşlar? Bir tahmin edin.
Sus bir. Ha, ben kaç yaşındayım? Yorumlara yazın. Doğru bilenlere belki ufak bir sürprizim olabilir.
Ne alaka? Sanki bir şey göndermiyor. Nasıl gönderiyor?
Kübra mesela benimle oynama fırsatı bile mesela bir sürprizdir.
Nasıl oynayacaklar?
Ay Kübra.
Rüyalarında görürler.
Niye Kübra? Ben BS'ye girerim. Bir saat belirlerim. O saatte yorumlara bakar. Oradan yanıtlara. Hop. Oradan şey atarım. Ne o?
Ha evet bilerseniz.
Oradan
Ama alim harici, Beren harici tabii.
Beren zaten BS oynamıyor ki. Ya da o. Ama Beren'in oynadığı ya da mesela Beren'e de mesela ufak bir kıyak geçebilirim. Belli olmaz.
Edit sürprizi. Gah gah gah.
Beren'e edit yaparım mesela. Hallederim. Oha, taklatın daha demin.
Evet.
Nasıl atıyorsun kız?
Arkadaşlar ben burada yüzmeye bayılıyorum ya.
<laughs> Ya ben de çok seviyorum. Arkadaşlar biz Kübra yüzmeyi çok seviyoruz.
What? Arkadaşlar.
Yaz bitiyor. Havuza da giremeyeceğiz. Denize de giremeyeceğiz.
Ay arkadaşlar. Zıplıyoruz. Pompalama. Uy. Bak nasıl yüzüyorum. Kıskanın. Arkadaşlar gerçekten köpek yüzüyorsun biliyorsunuz değil mi? Ben köpekler gibi yüzüyorsun işte.
Köpek yüzüşü ne lan?
Ben öyle yüzüyorum.
<laughs>
<laughs> Köpek yüzüyor değil mi öyle?
Şöyle şu XP alacaksın mı?
Alacağım. Ben burada dolaşacağım. Bulu bulu.
<laughs> Ölürsen görürüm ben seni.
Niye öleceğim ki? Bazı sularda ölüyorum. Ben de burada yüzerim.
Çok çok
Bir dakika, suyun altından şeyin altından geçebiliyor muyum? Geçemiyormuşum.
osuruk.
Osuruk. Arkadaşlar benimle dalga geçmeyin yorumlarda.
Geçin Kübra'ya, tamam mı? Kübra'ya dalga geçmeyen adam değildir.
Dalga geçen osuruktur arkadaşlar.
Dalga geçmeyen osuruktur.
Dalga geçen osuruktur aslında.
Sus lan.
Nay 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 nay.
Arkadaşlar bakın, tam bir parkur nubu değil mi?
Ne alakası var?
Daha demin boş suda öldü.
Şuna bak. Hayır, altından geçiliyor mu diye baktım, geçilmiyor. Altı doluyor.
Bakın nuba bak, nuba XP bile almıyor.
Almam istesem. Çünkü çok önemli. Buzlara geldi
Ha, şimdi kesin ölecek bak, izleyin.
Allah!
Ölmezse bana ölecek.
Allah! Senin adın Muhammed Bey.
Benim adım Muhammed Tevfik zaten.
Evet, Muhammed değil, Muhammed Tevfik benim adım.
Adım Mertcan.
Ne Mertcan?
Çok severim onu da. Ay! Çat. Çat kapı girerim.
Arkadaşlar şimdi saçma sapan yorumlar yazmayın. Bu videomuzda saçma sapan yorumlar yazmayın. Benim adım Muhammed değil diyecektim. Benim adım Muhammed Tevfik. Yalan yok. Mantık.
Evet arkadaşlar, yorumlara düzgün şeyler yazın. Bakın.
<laughs> Ay demiştim ben bu kız parfümünü bu diye. Kız oradan da düşme.
Üf ya. Sinir oldum. Ne biçim oyun lan bu? Ha?
Öldü. Ay çok mu üzüldün? Ay niye bu kadar üzüldün ya? Niye bu kadar üzüldün ya? Arkadaşlar burada havalar çok sıcak.
Arkadaşlar neyse ben yazın yanmıyorum ama kışın yanıyorum. Bu şans nedir kardeş?
Nasıl bir şey?
Rabilent, Rabilent.
Buradan çıkma Kübra var ya, yuh diyeceğim sana.
Vacu, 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 vacu. Vacu,
Vacu. Vacu.
vacu, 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 vacu. Vacu. Vacu, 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 vacu. Vacu, vacu, vacu. Vacu. Bu neydi be? Pembe, pembe benterin şarkısıydı değil mi? Pembe. Burada arkadaşlar öldüğümde bakın kol titriyor. Şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle bakın öleceğim. Fark edilmiyor olabilir.
Fark edilmiyor zaten.
Ama titriyor bu. Edemedim.
<laughs>
Ya of. Vacu, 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 vacu. Vay ya. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Çünkü abim çekmeye üşeniyor.
Üşenmedim.
Bakın altta su var mı? Yokmuştu. Aa!
<laughs> Ama lava var. İster misin?
İsterim. Keşke lavda da yüzebilsek ama. Çok güzel. Olur. Ya! Ya!
Minecraft öyle bir mod var bu arada.
Neyse.
Yo, o hareketi nasıl yapıyorsun sen ya?
Yaparım ben ablam. Bakın arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere buradan geçilmez değil mi? Kimse geçemez değil mi? Bakın boşluk görüyorsunuz.
Vacu, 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 vacu.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hapşırığım geldi, durdurdum.
Onun kötü hapşırığını duymayın diye.
Al duyun. Dur bir hapşırığım geldi biraz daha.
Hapşır diye.
Ama hapşıramadım, dur. Gelirse hapşırırım. Ha geldi. <coughs> Ha, çok güzel hapşırıyorum arkadaşlar.
Hasta oldu abi. Şaka şaka, Allah korusun.
Ha sus lan. Bak Kübra, ağzımı açtırma benim.
Ne?
Arkadaşlar bu videoya doğru düzgün bir like gelirse, doğru düzgün dediğim gerçekten güzel bir like gelirse,
Benimle izlenilen
Kübra'nın sırlarını birazcık paylaşabilirim belki.
ben. Hayır. Sır yok ya.
Emin misin? Ben senin birkaç sırrını bulurum ya da atarım. Ben senin birkaç sırrını veririm, bir şeyler bulayım.
Arkadaşlar siz bu üste çıkabilir misiniz? Oo, su, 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 su.
Su, susadım çeşmeye.
Çıkmayacağım ben.
Susadı. Boğulabiliyor musun bu arada burada?
Hayır.
Boğulma var mı?
Arkadaşlar şimdi bakın. Kurumayayım da. Bakın arkadaşlar mükemmel bir şey yapacağım.
Sus! Lan ne yapıyorsun? Tövbe tövbe.
Yüz, yüz, yüz. Alta git. Alta.
Altta nasıl gidiliyor be? Yuvarlak mı falan mı?
Ay ya. O alta gerçekten böyle gidiyor ama. Bak alta gidebiliyor.
Altta ne var bu arada? Üfürücü mü?
Hayır.
Vantilatör mü ne o be?
Bir şey söyleyeceğim. Az daha takla atıyordum, farkında mısın? Bak. Takla attım arkadaşlar. Bir daha göstereyim sizlere. Öyle. Zaten
Atmadın. Atmadın.
yani olmuyor.
Aha attı.
Bismillahirrahmanirrahim. Diye kaçtık arkadaşlar, fark etmedim.
Bunu işte fark etmemiş.
Dondurmayı çok severim.
Evet.
Sabah akşam severim. Dondurmacıdan istedim. Vermezsin. Onu çok verir, o beni çok sever. Na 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 na. Arkadaşlar buradan şöyle kenardan sıyrılıyoruz. Arkadaşlar Fortnite bilen var mı? Sertat abiden duyduk biz de. Çok severim. Sabah severim.
Şu adamı yakalayacağım lan ben. Gel lan buraya. Adam.
Kübra sen bir eski kankandan bahsetsene bir ara. Kankaydın diye.
Evet, hain kankam. Ben onu bekledim, o beni bekledi.
Söyle bas.
Sonra bir anda beni sattı ve beni terk etti.
<laughs>
Yazıklar olsun lan ona.
Haklı kız yani.
Aa, merhaba arkadaş olan mı? Arkadaş arkadaş. Böyle demiştim ben.
Sen şimdi noobluk yapıyorsun, kalıyorsun orada.
Oha, adam ne kadar.
Oha bir şey diyeceğim orada Kübra, oraya basma gerekiyor.
Şimdi burası çok zor. Böyle yapıyoruz. Koş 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 koş. Böyle yapıyoruz. Böyle. Koş koş koş.
Bu benim taktiğim bu arada, bu taktiği ben buldum, ilk Kübra bulamadı.
Hayır.
Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, abone olmayı, size de bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza atmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videoda, evet, benimle ile ilgili videolarımı beğendiyseniz söyleyin de çekelim ya.
Video öneriniz varsa eğer yorumlara yazın. Ve oha, gizli yer buldum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz o kadardı.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.